Artı Futbol'a hoş geldiniz. Türkiye nefesini tuttu. Dev derbiyi bekliyor. Fenerbahçe mi, Beşiktaş mı? Artı Futbol'da derbinin artılarını, eksilerini konuşacağız. Derbinin şifrelerini sizlerle paylaşacağız. Her zaman olduğu gibi Artı Futbol'da birbirinden değerli konuklarla birlikteyiz. Gökhan Keskin, Ceyhun Eriş, Ahmet Akçam ve Zeki Uzundurukan Artı Futbol'da bizimle birlikte, hoş geldiniz Artı Futbol'a.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Derbiler futbolun bayramıdır. Derbiler Türk futbolunun en özel maçlarıdır. Şüphesiz puan farkı fazla olsa da liderler arasında hem Fenerbahçe'nin hem Beşiktaş'ın derbi derbidir. Bu derbinin de birçok hikayesi var. Paylaşacağız sizlerle. Derbileri yaşamış isimler de var Artı Futbol'da konuklarımız. Onların derbiye dair görüşlerini de paylaşacağız. Hatıralarını da dinleyeceğiz. Hep birlikte derbi heyecanını Aspor ekranlarında beraber yaşayacağız. Ev sahibi takımla başlayalım. Ceyhun Eriş, yıllarca Fenerbahçe <laughs> forması
Gökhan abiyle başlayalım. Gökhan hocamla başlayalım.
Ev sahibisi ya.
giydin. Ev sahibi olduğun için seninle başlayalım. Derbinin ev sahibi Fenerbahçe.
Hayır ama beni bir yere bağlama zaten canım ya.
<laughs> Ama o takımın formasını giydin.
Sevmiyorum öyle bir yere bağ.
O derbilerin heyecanını çok iyi biliyorsun.
Tabii.
Bu enteresan bir derbi. Hem liderle olan puan farkı ama iki takımın hoca konusunda yaşadığı problemler. Belki de bu açılardan bakılacak bu derbiye, ne dersin?
Şöyle yani sen girişte puan farkından bahsettin ya. Bu tarz maçlarda özellikle derbilerde kimse puan farkını düşünmez. Genelde maça konsantre olur herkes. Hani galip gelmek için, ezeli rekabeti olan takımı yenmek için uğraşır.
Mutlaka.
O yüzden hani puan olarak bakmaz oyuncular. Ama bu sezon çok farklı. Gerçekten çok farklı. Çok büyük bir puan farkı var. Arayı kapatması gerekiyor iki takımın da. Söylediğin gibi iki takım da şu an teknik direktörlerle alakalı sıkıntılar yaşıyor. Bir tarafta kim gelecek, ne olacak belli değil. Diğer tarafta gidecek mi, kalacak mı o belli değil. O yüzden hani bu maçla ilgili yorum yapmak biraz zor. Biraz sıkıntılı. İki tarafta hani ne düşünüyor, nasıl konsantre oldu, bu bizim konuştuğumuz ya da söylediğimiz şeylere kafa yoruyor mu oyuncular ya da yönetimler, onu bilmediğimizden yorum yapmak çok çok zor. Benim tek arzum yani bu senenin son derbisi. Çok keyifli bir maç izlemek istiyorum. Yani kazanan kim olursa olsun keyifli bir maç olsun istiyorum. Tek temennim şu an için bu. Sonra konuşuruz, ben Gökhan Hocam'a <laughs> paslayayım biraz.
Detayları konuşacağız ama kaldığı yerden devam edelim. Fenerbahçe Beşiktaş derbileri de tarih boyunca hep zevkli, çekişmeli, heyecanlı olmuştur istisnalar hariç. Daha sizin döneminizden hani en yakın örnek başlarsak Gökhan Hocam.
Eskiye girdi mi oynadığımız bir sürü maç var. Yani onları anlattım. Hatta geçen verirken gördüm Erman Hoca bile maşallah zıpkın gibiydi orada. <laughs> Yani maçı yönetiyordu. Şimdi öyle bir maça denk geldi ki esasında biz sürekli şekilde Beşiktaş'tan bahsederken oynayacağı Fenerbahçe maçıyla beraber <clears throat> teknik direktör arayışlarından bahsediyoruz. Yani hiçbiri birbirinin önüne geçmedi bir türlü.
Tam bu noktada sözünüzü keseyim.
Devamlı şekilde.
Teknik direktör konusunda da Beşiktaş'ta çok önemli gelişmeler yaşanıyor. Birazdan Aspor muhabiri Sercan Dikme bu sıcak gelişmeleri bizlerle paylaşacak. Sürpriz gelişmeler var. Teknik direktör konusunda siyah beyaz takımda diyelim. Oraya da bir not olarak ekleyelim.
Şimdi geçen senenin şampiyonu Beşiktaş'ın teknik adamı bu sezon maalesef çok kötü gitti. Evladı olan Sergen Yalçın'la yolları ayrıldı. Onun peşine kanayan yaraya biraz pansuman diyelim bir Kayseri maçı oynandı. O da yani iyi bir oyun değil ama iyi bir sonuç oldu. Son 10 dakikasını <clears throat> çevirebildin, maçı çevirebildin bir maç oldu. Biraz pansuman oldu. Önünde oynayacağın yukarıyla arada mesafeyi kapatmak için, puan farkını kapatmak için oynayacağın maçlar var. Bunlar da rakiplerinden biriyle oynuyorsun bu hafta. Ama bir türlü maç gündeme gelmedi bence. Devamlı şekilde teknik direktör adaylarının ismi gündeme geldi. Futbol akıllara oturdular, konuştular. Yanılmıyorsam şu ara Pinheiro biraz daha öne çıktı. O da gelecek maçı izleyecek. Önder Karaveli ile büyük ihtimal maça çıkılacağını biliyorum. Burada da Önder Hoca geçen hafta takımıyla beraber iyi iş başardı, kazandı. Bu hafta da Fener maçına çıkacak. Elinden geleni yapacağı inanıyorum. Kolay maç değil. Bundan önceki eski derbilere de döndüğümüz zaman esasında ben bir 4-3'lük maçta sahadaydım. Rıza Hoca teknik ekibin başındaydı. 4-3 yenmiştik Banko'nun kaleye geçtiği maç. Ben maçı hatırlıyorum yani teknik kulübede seyrediyorsunuz maçı. 4-3 kazandık ama 4 kere Fenerbahçe'nin sahasına gitmeden kazandık. Ben nasıl kazandık hala bilmiyorum.
Ben stat'taydım hocam o gün.
Yani ama bak, ben de kulübedeydim de oradan biliyorum.
Ben de stat'taydım, basın tribünündeydim o maçta. Enteresan bir maçtı.
Yani bakıyorsunuz ya Fenerbahçe oynuyor, gol atıyor. İşte Cordoba hata yapıyor. Kalede Cordoba'ydı. Peşine biz tekrar öne geçiyoruz. Fener geliyor, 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 gol atıyor. Ya biz 4 kere kaleye gitmeden maçı kazandık 4-3. Banko kaleye geçti. Zaten o ara efsane bir maç oldu. Maçtan
Hooijdonk girdi, şimdi uzaktan vuracak, her vurduğu gol olacak diye konuşuldu.
önce bir takım pankartlar vardı işte Rıza Hoca ile alakalı.
Rıza Hoca'yı çok kötüydü, hiç hatırlatmayalım bile.
Evet şey değil yani. Ama maç 4-3 bitti ve kaleci değişiklikleri işte kırmızı kart olduğu zaman tarihe geçen bir maçtı. O maçta sahada olma şansına da sahip oldum.
90'da da Koray skoru belirlemişti.
Evet. Ondan sonra işte pazar günü oynanacak maçta hakikaten ligimizin zevkli maçlarından biri olacak. İki tane güzide takımın aralarında fazla puan farkı olmayan iki takımımızın hedefe doğru gitmek için birbirlerine kazanmak zorunda olduğu, kazanıp aradaki farkı eritmek zorunda olduğu bir maç yakaladılar. Ama iki teknik adam da şöyle diyeyim, bir tanesi teknik adam arıyor. Şu anda olan teknik adamla çıkacak. Sanki Fenerbahçe olan teknik adamla, problemli teknik adamıyla, sonuç aynı teknik adamla devam ettiği için biraz şanslı gibi duracak. Beşiktaş'ta futbolcunun aklı acaba şunda olacak mı? İşte biz Önder Hoca ile çıkıyoruz ama işte gelecek bir hoca olacak mı? Kim gelecek? Bunlar da soru işareti yaratabilir mi futbolcunun kafasında ki ben onu da pek ihtimal vermiyorum. Çünkü bunlar profesyonel, sahaya çıkıp işini yapmak isteyecekler. Zevkli bir maç bizi bekliyor diye düşünüyorum. İnşallah sahada sadece futbolun konuşulduğu çok zevkli bir maç izleriz pazar günü.
Hocam iki tarafında zaten spekülasyonları var hocayla alakalı, teknik direktörle alakalı. Ama Önder Hoca ile ilgili şunu söylemek lazım, söylemem gerekiyor. Son maçtan sonraki maç konuşması, yani röportajı çok çok iyiydi, çok doğruydu. Yani birçok teknik adam bu tarz konuşmayı yapamıyor ya da yapmıyor. O yüzden Önder Hoca'yı da tebrik etmek lazım maç sonu açıklamalarında. Sebep.
Bir sıcak gelişme de var. Birazdan paylaşacağız. Zeki abi, ne dersiniz derbiye dair? Bir gazeteci gözüyle, usta bir gazeteci gözüyle hikayesi çok farklı bir derbi bizi bekliyor gibi geliyor bana.
Evet.
Bilmem katılır mısınız?
Yani gazeteci gözüyle ben bunca yıldır 93'ten beri bu işi yapıyorum. İlk defa bir derbide iki takım bu kadar sorunlu. Sorun yumağı iki takımda. Yani